Evet arkadaşlar, koronavirüsü nedeniyle iptal olan derslerimizde telafi amaçlı bugün paralar konusunda problem çözeceğiz sizlerle. Paralar konusunu işlemiştik okulda. Problemlerimizi de çözmüştük ancak biz hatırlamak amaçlı tekrardan bir soru çözümü yapacağız. Önemli noktaları gene sizlere belirteceğim. İlk sorumuzdan başlayalım. Günde 80 kuruş biriktiren Mesut 10 günde kaç TL biriktirmiş olur? Şimdi arkadaşlar bizim bir tane Mesut'umuz var. Şöyle çöp adam olarak bir Mesut çizelim. Şöyle saçları olsun. Mesut bir günde 80 kuruş biriktiriyor. Ve bu işlemi 10 gün boyunca yapıyor. Yani birinci günde 80 kuruş, ikinci günde 80 kuruş, üçüncü günde 80 kuruş. Bu şekilde 10. güne kadar 80 kuruş biriktiriyor. Şimdi arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken iki işlem var. Birincisi, işim benim zoruma gitmez öğretmenim ben uğraşırım diyorsan bunları tek tek toplayacaksın. Ama öğretmenim ben tek tek toplayamam, benim zamanım değerli diyorsan bu sefer yapacağın işlem belli. 80 ile 10'u çarpacağız. Neden 10'u çarpıyoruz? Tekrar eden sayı 80 tane, kaç tane 80 var? 10 tane çarpıyoruz. Şimdi 0 çarpı 0 0, 0 çarpı 8 0, 1 çarpı 0 0, 1 çarpı 8 8. Topladığımızda 0 0 8. Mesut 10 günde toplam 800 kuruş biriktirmiş. Şimdi arkadaşlar bizde soruda bakın farkındaysanız şıklarda 800 var. Ancak soru bizden ne istiyor? TL olarak istiyor. Yani burada yapmamız gereken nedir? 800 kuruşu TL'ye çevireceğiz. Şimdi ben bunu çevirirken sizlere ne öğrettim? Dedim ki yüzler basamağındaki sayı kaç TL olduğunu gösterir. 8 TL. 8 gitti. Elimizde ne kaldı? 0 kuruş. Yani Mesut 10 günde toplam kaç TL biriktirmiş? 80. Gelelim ikinci sorumuza. Banka hesabında 750 TL'si olan Müjgan Hanım hesabından önce 120 TL, daha sonra da 340 TL çekiyor. Buna göre Müjgan Hanım'ın banka hesabında kaç TL'si kalmıştır? Arkadaşlar şimdi gene matematik problemi çözerken parçalamaya başlıyoruz problemimize. Müjgan Hanım'ın banka hesabında ne kadar parası var? 750 TL. Şimdi Müjgan Hanım önce hesabından ne kadar çekmiş? 120 TL. Bir para hesaptan çekiliyorsa ne oluyordur? Azalıyordur. Hemen çıkarıyoruz. 0, 3, 6. Müjgan Hanım'ın şu anda 120 TL'sini harcadıktan sonra hesabında ne kadar parası kalmış? 630 TL. Müjgan Hanım peki rahat duruyor mu? Durmuyor. Hesabından bir 340 lira daha çekiyor. Hemen onu yapıyoruz. 630 liradan 340 lirayı çıkarıyoruz.
Sıfırdan 0 çıktı. 0 kaldı. 3 onluktan 4 onluk çıkmaz. Bakın burada genellikle 4'ten 3'ü çıkarıyorsunuz. Yapmayın. Ben böyle bir şey öğretmedim. Yapmayın. 3'ten 4 çıkmıyorsa yan tarafa gidiyoruz. Bir yüzlük alıyoruz. Buradan bir yüzlük alınca burada 5 kaldı arkadaşlar. 5 yüzlük kaldı. Bir yüzlük kaç onluk ediyordu? 10 tane onluk ediyordu. Peki arkadaşlar benim elimde 3 onluk daha var. 10 onluk, 3 onluk daha 13 onluk. 4 onluğunu kullandım. Geriye ne kaldı? 9 onluk. Buradan bir tane yüzlük almıştık. 5 yüzlükten 3 yüzlük çıktı. Kaç yüzlük kaldı? 2 yüzlük kaldı. Bize en son ne demişti? Müjgan Hanım'ın banka hesabında kaç para kalmıştır diye. Kaç para kalmış? 290 lira. Bakın 3'ten 4 çıkmaz. 4'ten 3'ten 4 çıkmaz. 4'ten 3'ü çıkarmayın. Gidin yüzlük bozdurun. Biz bunları yapmıştık. Kuyumcu etkinliğimizi 2. sınıfta hatırlayalım. Gelelim bir sonraki sorumuza. Hakan tanesi 1 TL 80 kuruş olan kalemlerden 5 tane aldı. Satıcıya 10 TL verdi. Hakan kaç lira para üstü alacak? Bakın şimdi arkadaşlar burada kritik noktamız şu. 1 TL 80 kuruş. Şimdi 1 TL 80 kuruşu önce bir tamamını kuruşa çeviriyoruz. Çünkü çarpmayı daha rahat yapalım diye. 1 TL 80 kuruş toplam kaç kuruş eder? 180 kuruş eder. Şimdi bu 180 kuruşluk kalemlerden 5 tane alıyor. Yani 180, 180, 180, 180 ve 180. Şimdi bunları tek tek toplamak gerçekten benim için zor olacak. Ama ben üstün matematiğimle bunu toplarım diyorsanız bizim için problem yok arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ancak ben tekrar eden sayımız kaç? 180. Kaç tane var 180'den? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 180'i 5 ile çarpmayı kabul ediyorum. 5 kere 0 biliyorsunuz 0 çarpmanın yutan elemanıydı. Kaçta 0'ı çarparsanız çarpın sonuç hep 0 gelirdi. 5 kere 0 0. 5 kere 8 40. Geldim 40'ın tamamını yazdım mı? Hayır. 0'ını yazdım. 4 onluk elde kaldı. 5 kere 1 5. 4 de burada 9. Şimdi arkadaşlar Hakan toplam kaç para vermiş? 10 lira. Aldıkları kaç tutmuş? 900 kuruş. Şimdi bu 900 kuruş önce biz bir TL'ye çevirelim. 900 kuruş eşittir nokta nokta TL. Şimdi ben ne dedim size burada? Yüzler basamağındaki sayı kaç TL olduğunu gösterir. 9. 9'u sildiğimizde, yüzler basamağını sildiğimizde elimizde kalan kuruşu görürüz. Kaç kuruş var? 0. O zaman Hakan'ın aldıkları ne kadar tutmuş? 9 TL. Bize Hakan'ın aldıklarının ne kadar tuttuğunu sormuyor. Bize neyi soruyor? Hakan satıcıya para veriyor 10 TL.
Geriye kaç para alacak bunu soruyor. Para üstünü soruyor. Şimdi o zaman ne yapacağız? 10'dan da 9'u çıkaracağız. Şimdi 0'dan 9 çıkmaz. Sakın bakın 9'dan 0'ı çıkarmayın. Tekrar söylüyorum. 0'dan 9 çıkmıyorsa kuyumcuya gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz arkadaşlar. 10'dan 9 çıktı. Kaç kaldı? 1. 1 0'ın altında 0 kaldı. 0. Hakan kaç TL para üstü alacakmış? 1 TL. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki konuşmalara göre hangisinin parası en azdır? Bakın sorunun sizden ne istediğine dikkat edeceksiniz arkadaşlar. En azı soruyor. Şimdi başlayalım. Ali 4 tane 10 TL, 4 tane de 5 TL param var demiş. Şimdi Ali'nin önce bir paracıklarını hesaplayalım. 10 TL, 10 TL, 10 TL, 10 TL. 4 tane de 5 TL'si var. 5 TL, 5 TL, 5 TL, 5 TL. Şimdi bunu tek tek toplamak uzun süreceği için ben gene üstün matematik bilgimizi kullanarak çarpma işlemi yapıyoruz. 10 çarpı 4, 4 kere 0, 0, 4 kere 1, 4, 40. 5 çarpı 4, artık bunları kafadan hemen hızlıca yapmamız lazım. 20. Topladığımız zaman ne etti? 60. Ali'nin kaç lirası var? 60. Bakalım Ayfer'e bakalım. Ayfer'de ne varmış? 4 tane 5, 1 tane 10. Artık pratik bir şekilde yapıyoruz. 4 tane 5 lira kaç eder? Burada bulduğumuz gibi 20. 1 tane 10 lira 10. Topladık 30. Ayfer'in kaç kuruşu var? 30. Barış 2 tane 50 TL'si varmış. Şimdi 50 ile hemen 2'yi çarpıyoruz bakalım. 2 kere 0 0, 2 kere 5 10. Topladık kaç TL etti? 100. Şimdi arkadaşlar soruda bizden ne istiyordu? En azı soruyordu. Biz bu durumda ne yapacağız? En az para kimde var ona bakıyoruz. Bakıyoruz, baktık Ali'nin değil, Barış'ın değil. Ayfer en az parası olan kişi. Evet arkadaşlar, gelelim 5. sorumuza. Şimdi pazarda 1 kilo elma 4 lira, 1 kilogram portakal 5 lira, 1 kilogram armut ise 6 lira. Pazardan 2 kilogram elma, 2 kilogram portakal, 1 kilogram armut alan babam kaç TL harcamış? Şimdi arkadaşlar hemen hesaplamalarımıza başlıyoruz. 1 kilogram elma 4 lira, 1 kilogram portakal 5 lira, 1 kilogram armut 6 lira. Şimdi arkadaşlar 2 kilogram elma almışız. Şimdi kilosu 4 liraysa 2 kilogramı ne kadardır? Hemen basit bir çarpma işlemiyle bunu buluyorum. Kaç lira? 8 lira. 1 kilogram portakal 5 lira ise 2 kilogram portakal kaç liradır? Hemen basit bir matematik.
10 TL. 1 kilogram armut 6 lira. Babam da zaten 1 kilogram armut almış. O zaman 1 çarpı 6 6. Bize diyor ki benim babam kaç para harcamış? Hemen hesaplayalım. Babamız ne kadar para harcamış? 8, 10, 18. 6 daha 24. Babamız pazarda toplam 24 TL harcamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuza gelelim bakalım hep beraber. Şimdi Defne haftalık 60 TL alıyor. Şimdi bir tane Defne'miz var bizim. Şöyle bir kızımız. Bu Defne. Şu saçlarına yazalım. Defne haftada 60 TL alıyor ve harçlığının 3'te 1'ini biriktiriyor. Şimdi haftalık 60 TL alıyor ve haftalığının 3'te 1'ini biriktiriyorsa biz önce şu 3'te 1'ini bir bulalım. Bu tarz durumları biz kesirler konusunda işlemiştik. Ne yapacağımızı biliyorduk. Paydaya bölüp pay ile çarpacaktık değil mi arkadaşlar? 60'ı şimdi 3'e bölüyoruz. 6'nın içinde 3, 2 defa. 2 kere 3 6, çıkarmasını yaptık. 0. Bu 0'ı aşağıya indirdik. 0'ın içinde 3 olmadığı için buraya bir tane 0 yazıyoruz. 0 kere 3 0 0. Defne haftalığının 20 TL'sini biriktiriyor. Bakalım biz bu 20 TL'yi bulduk. Bir soru bizden ne istiyor? Defne 4 haftada kaç TL biriktirir? Arkadaşlar şimdi bir haftada 20 TL biriktiriyor ise bunu 4 haftalığını bulmak için ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. 0 kere 4 0. 4 kere 2 8. Toplam kaç TL biriktiriyormuş Defne 4 haftada? 8. 4 haftanın da bir ay ettiğini düşünürseniz ayda 80 TL biriktiriyor. Değerli arkadaşlar, tatil boyunca sorularınızı çözmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Virüsten uzak durun. Hoşça kalın.